Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı dört Nisan iki bin yirmi bir'de bazı emekli amirallerin yayımladığı Montrö bildirisine ilişkin soruşturma başlatmıştı. Başsavcılık altı Aralık iki bin yirmi bir'de yüz üç emekli amiral hakkında devletin güvenliğine veya anayasal düzene karşı suç işlemek için anlaşma suçundan üçer yıldan on ikişer yıla kadar hapis cezası talebiyle iddianame düzenlemişti. Montrö Sözleşmesi ile ilgili yaptıkları bildiri nedeniyle anayasal düzene karşı suç işlemek için anlaşmakla suçlanan yüz üç emekli amiralin yargılandığı davada karar açıklandı. Mahkeme heyeti suç unsuru oluşmadığı gerekçesiyle tüm sanıklar hakkında oy birliğiyle beraat kararı verdi. Emekli amiraller geçen yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un bir cumhurbaşkanı Montrö'yü feshedebilir mi sorusuna teknik olarak evet diye yanıt vermesi üzerine kamuoyunda başlayan tartışmalarla ilgili yazılı bir açıklama yapmıştı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu açıklamayla ilgili resen soruşturma başlatmıştı. Soruşturma kapsamında söz konusu açıklamayı hazırlayan ve yayımlanma sürecinde faaliyet gösteren on dört emekli amiralden Ergun Mengi, Atilla Kezek, Alaettin Sevim, Ramazan Cem Gürdeniz, Nadir Hakan Eraydın, Bülent Olcay, Kadir Sadıç, Türker Ertürk, Turgay Erdağ ve Ali Sadi Ünsal gözaltına alınmıştı. Engin Baykal, Cemil Şükrü Bozoğlu, Mustafa Özbey ve Atilla Kıyatsa emniyete ifadeye çağrılmıştı. Emekli askerler ifade işlemlerinin ardından adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Soruşturma kapsamında altı emekli amiralle bir emekli general on altı Nisan'da, seksen dört şüpheli ise yirmi yedi Mayıs'ta ifadeye çağrılmış ve onlar da adli kontrol şartıyla serbest kalmıştı.